Nekup teşekkür ederim bu arada.
Kaç kere ayakta işeme dedim ya ama ben sana sorarım. Bugün ben seni tuvalete sokarsam eğer.
Altına işemek üzere olan kocam kavanozun içine işedi. Çok güzel bir başlangıç.
Abi o pornocu çocuğa pek uymuyorum ama yanımda oturuyor bana yavşaklıklarını anlatıyor.
Sus artık, sus, porno deyip durma insan. Kaç oradan işte, kaç kaç kaç. Imposter Deniz 4 sabla teşekkür ederim. Are you Method? Teşekkür ederim. Yiğitcan 1 sen de doğum günün kutlu olsun. 4 yaşı teşekkür ederim. Bunun çocuk videosu olması lazım bu arada büyük ihtimalle. Çünkü kanalın genel vibe'ından ama değildi herhalde. Ayak şakası mı? Gerçekten ayak şakasını merak ettim. Gerçekten ayak şakası. Ya anladık Kaan Michaelson. Oğlum sen dırzo musun? Sen lan geblo. Zaten yayının başında bunun şakasını yaptık. 4 kere caps lock'lu yazıyorsun. Böyle gebloluk yapma şuraya gelip ya.
Hacı dayımı go özlettin he kendini üzüldük la asadak.
Devam ediyoruz. Ayak şakası var şu an izlememiz gereken.
Artık lokmalarımı da saymaya başladı bu. Neymiş kilo alacakmışım ya. Alacaksam alacağım, ona ne? Kafamı bozuyor ya bu benim.
Bir su içeyim bari. Bardaklar nerede? Bardaklar nerede? Bir de ayak koymuş, işi gücü yok ya.
Bu mu? Sadece bu mu?
Bir de ayak koymuş, işi gücü yok ya.
Bu mu? Şaka bu mu sadece? Okay. Lan onu bulamayanlar da var. Ha, chat. Şunu yapma. Özgürcan teşekkür ederim 16 ay için. Ale Yarıcı sen de hoş geldin. Hala yaşını çok merak ediyorum. 32 yaşındayım. Şimdi uzun metrajlı şeyine geldik.
Bebeğim ne yapıyorsun, yemek mi?
Evet, yemek yapıyorum.
Sen yap, ben de bir lavaboya gideyim.
Dur dur dur, ben gireyim sen de hadi dur.
İyi gel bakayım. Benim gelmemi mi bekliyor? Demek ki benim gelmemi bekliyormuş. Of. Bir saat oldu çıkmadı içeriden ya. Uf, bir saattir ne yapıyor acaba? Uf.
Hadi ben çıktım artık, sen girebilirsin.
Zaten biraz daha çıkmasaydı altıma edecektim. Oy.
Dur dur dur, benim girmem lazım, sen sonra girersin.
Ama daha yeni çıkmamış mıydı?
Sana ben kaç defa dedim ayakta işeme diye. Her yere işemiş. Zor temizliyorum artık, çıkmıyorlar. Altın işe de gör günü sen.
Hikaye buymuş. Sergi. Kocan ayakta işiyor. Kocan ayakta işediğinden dolayı her yere işiyor. Sonra sen de ona bir ders vermek için halıya işetiyorsun. Biraz üzücü. Hangimiz yaşamadık ki bu durumu chat?
Aşkım.
Hı?
Hadi çık kız.
Hangimiz yaşamadık ki?
Altıma edeceğim hadi.
Çok derin bir şey var burada. Gaspar Noé filmi kıvamında bir hikaye şeyi var. Uy.
Ne inatçı çıktı lan. Çıkmadı bir tuvaletin altıma edeceğim.
Metin hoş geldin. Tier 2 ile 7. ay. Kart para çekmedi, fake bu. Canı sağ olsun. Dolandırdın. Bro çok kötü bir sahne geliyor chat. <laughs> Çok kötü bir sahne geliyor. Hazır ol, kemerlerini bağla. <laughs> Kemerlerini bağla, geliyor. Çok kötü bir şey geliyor. Sahne geliyor. <laughs> Geliyor. No, geliyor geliyor, bekle.
Aşkım çık hadi.
Şş. Skirt.
Altıma edeceğim kız. Ay. Sen çıkmıyor musun? Uf, çıkma tamam sen. Uy, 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 uy. Çık kız. Uf, çıkmıyor mu?
Doyum.
Ne yaptı?
<laughs> Abi bir ürolojiye görün istersen. Adam 3 haftadır tutuyor galiba.
İnanmıyorum, şişenin içine işemiş. Lan ben sana sormaz mıyım?
Bir de oraya bırakmış. <laughs> Bir de oraya bırakmış. Paket servis gibi kapıdan temassız teslimat yapmış kapının önüne.
İnanmıyorum, şişenin içine işemiş. Lan ben sana sormaz mıyım? Sen ne biçim insansın?
Ne oldu?
Niye şişenin içine işiyorsun? He?
<laughs> Başka nereye işim?
Bak.
Niye şişenin içine işiyorsun?
Evin içinde o kadar tuvalet varken orayı mı bekledin?
<laughs>
Bilmiyor mu ben hep ona işiyorum?
Allah'ım bir de yer seçiyorlar. Yer seçiyor bir de yer seçiyor.
3 saat, 3 saat.
Yer seçiyor.
3 saat boyunca insan tuvalette ne yapar?
Yer.
Vay be. Bu gerçekten Sigma male ya. <laughs> Niye kavanoz işiyorsun? Not so pug. Neden kavanoz işidin? Peki bir şey diyeceğim. Bu kanal ne kanalı? Bu kanal çocuk kanalı değil belli ki. Ha, bu kanal çocuk kanalı olamaz yani. Çocuk kanalı olmak için bir sürü şeyi kaçırıyor yani. O salak müzikler yok öncelikle. Ramazan aldığı oyuncağa kızan Feyza balonla intikamını aldı. Feyza ve Ramazan mekanı. Okey, bu benim <laughs> yan kanalım olabilir bu arada valla. Yalan söylemeyeyim yani.
Efendim.
Çok korkunç.
Sevdin mi oyuncağı?
Gerçekten çok korkunç. Mogilçan.
Hı, baksana çok sevdim.
<laughs> Yep. Ha, olabilir chat. Holo ne ara 4 ay oldu? 4 ay önce. Lan bu kalp şeyi kaymış. Kamera bozuldu. Daha ben kamerayı indirdim aşağı, evet. Kameram biraz da artık şey chat böyle. Geniş.
Çok işe yarıyor. Pili bitmiş bir tane bir
<laughs> Ne zaman 4 ay oldu? 4 ay önce.
oyuncak aldım. Ne işe yarar ki?
Niye attın öyle oynardık?
Hiçbir işe yaramaz. Boş yere almışsın.
Pil takardık.
Pil
Oğlum bu kanal çok garip ya.
gitmişsin bana, ben bebek miyim? Beni bebek yerine koyup böyle bir şey mi aldın?
Al o zaman bunları. Al sen. Heh, güzelce.
Ya böyle hep çok rahatsız olduğun şeyleri yapıyorlar galiba. İnsanın kafasından meyve suyu dökmek falan.
Sana bebek alanı suç. Al. Sana bir daha bebek olmaz ama. Ne halin varsa. Sana bir daha bebek.
Çok kötü.
Ama ben bunun altında kalmam biliyorsun değil mi?
Hiç kalır mısın sen? Öyle öyle.
Ha?
Sen görürsün ama. Her yerim batırdı.
The fuck? Bunlar karı koca galiba. Evet chat. O da onun kafasına karışık karışık kokteyl mi dökecek? Limonatalı Coca-Cola'lı Sprite dökecek ve onu balonla dökecek ha? Wow.
Abi saçların çekil önümden çekil.
Saçların çekil önümden şekil. Teşekkür ederim. Saçım çok önüme geliyor ya. Saçımı alfa. Lütfen.
Oynamıyorum madem oyuncağı niye soruyorsun sen?
Oyuncaklarla mı oyuncak?
Şuna bak. Nasıl gidiyor?
Ha?
No, kolalı, Sprite'lı limonata olmaz. Aa!